Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şey arkadaşımın kapıştırmasını söylediği şeyleri kapıştıracağım. Düz bir yerle tam burada kapıştırırız. Hay. Gel burada. Şu an açılıyor. Oyun açıldı. Sit to biz biz biz. Koyalım. Dur, kağıtta ne yazıyor? Kağıt nerede? G-Man dört nokta sıfır Titan Kameraman, Titan Speakerman, Profesör Toilet. Bakalım bir var mıymış? Eee Zigibidi Toilet. Bu var. Sonra B K dört yokmuş. B K dört üç var. Neyse. Karşılığını da şunlardan istiyor. Yazıyor yani. Şu ve bu. Başlayalım. Sonra bu kapışmada kazananı kim alacak? Hadi bakalım. Dövüşüyorlar. Aldı. İkisi de geberdi. Yok o. Ay, iki tane daha koydum. Saldırsana. Öldürüyorlar seni. Tamam. Silici. Sil şunları. Ortalıkta bırakmayın şunların cesedini. Sonra ne istemiş bakalım bir. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi en son ay dur lan. Neredeydik en son? Siviller nerede? Hmm. Heh, burada.
Heh, tamam. Ohuhu. İki tuvalet. Ne iki tuvalet? Bu ne lan? Neyse. Ha, son roket tuvalet. Roket. Roket tuvalet dediği bu mu? Sonra hmm, Mega T V Man diyor. Hmm, Mega T V Man dediği galiba bu. <clears throat> Tree Titan da var. Almış. Bunları istiyorum. Bonus da koyayım şimdi. Bu çok güçlü falan. Bonus şundan iki tane koyacağım. O zaman başlasın savaş. Ha, orada. Oy, burada çekişmeli kavga oluyor. Mafya tuvalet ne kadar güçlüymüş. Oradalar. Şuraya. Saldırsana mı? Ana, çok güçlü saldırı yaptı. Saldırmıyor ki hiç. Her tanesini öldürdü. Bu kaldı. Bunu da öldürdü. Silelim hepsini. Başka? Dur, Dofuk ve Dofuk, güçlü Dofuk. Kimle kapıştıracağımı söylememiş. O yüzden şöyle yapacağım. Tek tek. Bunlar aynı takımdan, neyse.
He, Dofuk'tan üstteydi, doğru. Dofuk da herkesi sallıyor. Oğlum daha bu elimdeki silah geberiyorlar. Neyse. Yerine şunu koyacağım. O güçsüzmüş bayağı. Tree Titan. Başka şu var. Bunu koyacağım o zaman. O çok güçsüzmüş. Normal halini koyalım bir. Normal hali verirse çok güçlü hali demiş. Geberdi. Bunu yeniden koyayım da belki canı gitmiştir. Gel lan. Neyse. Son olarak Godzilla yüklemeye çalıştım ama yüklenmedi. Yaklaşık yarım saattir falan bakıyorum. Ama bulamadım. O yüzden şöyle bir şey düşündüm. Hulk versus ee, ay. Dondu dondu. Şundan iki tane koyacağım. Hulk'un ne kadar güçlü olduğunu bilmeyen yok yani. Hulk bir vuruyor zaten oyun çöküyor. Ben ortaya girsem bana hiçbir şey olmaz ki zaten. Canım bol zaten. Bir milyon canım var. Vurun lan bana. Bana da vurun lan. Sıkıştım.
Bana da vurun lan. Ben de şuna dövüşeceğim. Gel lan bana, gel bana. Oyuncuları yok, saya basmışım. Beni de sayın lan. Bana da vurun lan. Bana bir şey olmaz kardeş. Ha benim bir milyon canım vardı. Tek yedim. Dur tekrar bir milyon canım var. Gel lan size mi yenileceğim lan. Gel sen ne yap? Vurmayın bana. Bir milyon canım var, yine geberiyorum. Göm göm. Ana. Kim kazandı lan? Sen mi kazandın? <laughs> Dur bekle, seni öldüreceğim. Ne yapıyorsun lan? Gelin lan. Canısına, canınıza mı susadınız lan? Buna mı ölürüm lan ben? Gel lan. Hava atıyorum da birazdan geberecek ben. Sen niye doğdun lan? Çalış lan. Beni böyle mi öldüreceksin lan? Vay hiçbir şey olmadı lan. Şey tabi şunları koyalım da. Fışkır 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 fışkır. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Ölümsüz olacağım. Mesela gel. Çok güçlüymüş lan o. Görmedi beni. Şundan bir sürü yemem lazım. Göm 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 göm. Çok az canım var. Şu an on milyon canım var. Beni öldüremezsin dostum.
Başka başka. Bu ne lan? Çok güçsüzler. Başka dedim böyle güçlü. Güçlü değil ki. Güçlü dediğin şöyle olur lan. Ne oldu lan? Ölüyor mu? Üstüm mü kirlendi lan? Tamam. Geber lan. Ay geberdi. Uhu. Sen. Abi çok güçlüymüş lan. Sen. Gel lan. Kinyamin Yasemin. Sen öldürebilir misin beni? Tekmeyle mi öldürüyor? Oyun çöktü. Dur. Ne oldu lan? Oyun çöktü. Neyse. Ne neysesi. Bay bay.